Arkadaşlar, ee, eyalet sistemi neden şart? Onu biraz anlatmaya çalışayım. Türkiye şu anda Ahmet dediğimiz zaten Tayyip Cumhuriyeti bu. Türkiye Cumhuriyeti değil. Yani tabiri caizse e, üç kutup diye düşünürsek üç dört e, Alevi, Türkiye, Kürdi. Üç kısımsınız şu an. Üç dört. Bir de diğerleri dersek. Yani eyalet sistemi yapabilirsiniz bu adaletsizlikler e, biter. Ee, de, nooblaştık şimdi ya. Karardı birden. <laughs> E, benim hatam değil çocuklar. Noob geldi galiba. <laughs> Oo buyur Noob Sabit. <laughs> Evet. Selamını da yapalım. Yürümeyin. <laughs> Rabbim yardım et. Ben Müslüman Noob'um. <laughs> Mehdi'nim. Eh. Herkes ayrı ülke Türkiye istiyor da <laughs> çözmeye çalışıyoruz. Şimdi e, Biden da Trump'ı da uyar. Madem eski partilerimizdi sonuçta. E, Türkiye'yi kastetmesinler, bölmeye çalışmasınlar. E, İsa sanılan Mehdi'ye kulak versinler. Beni İsa sanıyorlar. Öbürü de Moşe'ye mı ne diyor, öyle bir şey diyor. O da mı İsa demek? Bilmiyorum. Yahudi. <clears throat> Tam çıktık işte. Savaş çıkarmanıza gerek yok. <laughs> Buradayız. İsa sandınız benim işte. Çözümü anlatıyoruz işte. Yeni Amerika olacak Türkiye. Tamam mı? Biraz karanlık takılıyor işte. Görünemiyoruz o zaman. <coughs> Şu fanın <coughs> rüzgarında bile nezle oluyorum. Düşün ya. Bir de bu hormonları hallederseniz çocuklar, Mehdi'nizi de hasta ediyorsunuz da. Hı. Şu, şu rüzgarda fanında bile burnum aktı. Düşün. Açtığımın içine etmişsiniz yani. Olmaz ki böyle. Evet. Şimdi böyle olunca ne olacak? Yani eyalet sistemi gelince nasıl olacak? Ee, seçime şuna buna deyince garanti olarak her eyalet alacak parasını. Tamam mı? Ee, kendisine ayrılan bütçede mesela üç eyaleti var. Ee, üçe böleceksin. Ee, Kürdü de alacak, Alevi de alacak, Türk'ü de alacak. Eşit alacak ama. Rabbena Rabbena yok Erdoğan öyle. Ülkenin bütün gelirlerini alıp öyle bir kenarda yemek olmaz. Bir yer biri bakar, kıyamet ondan kopar değil mi? Atasözü bile var. Heh.
Evet, Erdoğan'cılar bir kenarda bir yer ayarlarlar. Çoğunlukla A K P'lilerin olduğu. Ee, kendi tarzlarında yaşarlar. Ee, demokratik şartlar altında. Sonra Amerika gibi işte. Amerika gibi örneğini söylüyoruz. Amerika ne yapıyorsa aynısını yap. Hı hı. Aynı şekilde yaşa. Ama Rabbini kabul et. O, o İncil'i alıyor ya, ya da Tevrat'ı. Kimisi de Tevrat'ı. Sen de Kur'an'ı alacaksın. Kur'an'ı şeytandan kabul edenler gibi olma. Al. Kur'an ne diyorsa yapmaya çalış. Evet. Bu şekilde Rabbini dışlamadığında da olur ki e, tek Tanrı olan yüceler yücesi Allah bize güzel rızıklar verecektir. E, artık zor durumlara düşmeyiz inşallah diye umuyoruz. <clears throat> Şu anda <clears throat> bir arkadaş söylemişti e, yorumlarda. A K P için adaletsiz kalma partisi dedi. Doğru söyledi. Çünkü sadece Türkleri kolluyor. Osmanlıca bir güruh var, Yecücler diye geçen, onları kolluyor. Ama Mecüc de var. Kürdiler, Aleviler var. Ki Alevilerin orijinal Türkler olduğunu sanıyorum ben. Ee, hatta dansları bile onlarınki gibi, ibadetleri bile onlarınkine benziyor gibi. Yani şamanizme benzer haller görüyorum. Yani İslam'ı dışlamış, kopmuşlar falan. Bu da, bunu da tasvir, tasvip etmiyorum. Ee, Kur'an'da birleşin diyorum benim tavsiyem. Kur'an ne diyorsa onu yapmaya çalış. Tamam mı? Ben cemevine gideceğim, ben işte şuraya gideceğim. Yani dinde bölünmeler olur. Ee, yanlış, yanlış şeyler olur. Üç vakit kılacaksın zaten. Toplam hepsi üç. İstersen artır. Beş yap, on beş yap. Ama orijinali üçtür. Hud yüz on dört. Tamam mı? Orada yazıyor. Orijinali üç olduğunu doğru çeviride görebilirsin. Namaz üç vakittir. Sabah, öğlen, akşam. Tamam. <clears throat> Kolay yani, son derece kolay. Zorlaştırmayın. Yobazları terk edin. İsteğe bağlı tut o beş vakiti. İsteyen arttırsın. Ya ben peygamber gibi yapacağım. Ki o öyle olduğu da şüpheli. Ben onun gibi yapacağım diye. Tamam iyi, takıl keyfine göre özgürsün. Yani minimumu ayarla da üç vakiti başar. Fazlası yanına kâr olur. Öyle düşün. Yapabiliyorsan yap. Tamam. Ama adam bekardır. Normal üç vakiti zor başarıyordur. Ona da hoşgörülü olacaksın. Tamam. Çünkü emredilen zaten üç. Sen niye beş vakit kılmıyorsun bakayım demeyeceksin. Emredilen üçtür. Tamam mı? Heh. <clears throat> Ee, emredilen üçtür, gerisi güçtür. <laughs> Bekar için yani. <laughs> Evet. Zor, evet. Günümüzde bir çok zor, hayat zorlaşıyor giderek. <clears throat> Yani lafı nereye getireceğim? Ee, Eyalet sistemiyle daha iyi bir tür şartlarda yaşayacağız diyoruz. Yani adalet, adaletsiz kalma partisi e, durumuna düşmeyecek A K P'de o zaman. O şartsız şurtsuz herkes hak ettiğini alacak. Adalet olacak. <coughs> Yani atıyorum dört e, eyalet varsa onun belli bir hesabını, adaletini yaparsınız. E, dört katrilyon karın varsa dört birer birer verirsin. Ya da başka bir ölçütler varsa detaylı hesaplanır. Adaletli olan yapılır. Tamam mı? Böylelikle adalet sağladıktan sonra barış da gelir. Birbirinize kıymazsınız. Kur'an'da birleşmiş olduğunuzu varsayıyorum. <clears throat> Varsayarsak. Yani böylelikle adaleti ve refahı yakalarsınız. Tamam mı? <clears throat> Şu rüzgar bile <clears throat> burnumu aktırdı. İşin ya. Şu hormonu da yasaklayın artık ya. Azaltın ya da yani düşürün şeyini. <clears throat> Ortalık yanıyor, benim burnum akıyor şu anda. Niye fan açtım diye. O da çok da güçlü değil yani. Biraz soğuk yaptı. Evet. Burnum aktı ya. Temmuz'dayız ya. Yuh artık. otuz bir Temmuz ya. Ve burnum akıyor. Tarihe geçsin. Evet Erdoğan ya, işte getirdiğin ülkenin son durumu bu. Mehdini sümüklü ettin. Temmuz'da burnu akıyor. Senin eserin. yirmi senedir tepemde olan sensin. İn oradan bakayım, ben geçeyim de bakayım. Memnun kalacağım mı kalmayacağım mı bakalım. Evet. <clears throat> Ya o bir opsiyon yani. İsterseniz ben geçeyim. <clears throat> Mehdiniz olarak, Muhammed'in anlattığı olarak ben geçeyim. Adaletli yöneteyim. Adaletli olmaya çalışalım var, var gücümüzle. Kur'an'da birleşelim. Mezhep yasak. Üç vakit ikişer rekat. Orijinal namaz. İsteyen arttırır. Ee, gücü yeter artırır canım, olabilir. Vakti boldur, gücü boldur. İçinden de geliyordur, yapar. Rabbi ilham eder zaten. Hı. Evet. Ee, ne diyeceğiz? Ve eyalet sistemi adaleti sağlayacak. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şu anda sadece A K P yiyor parayı. Alevi yiyemiyor. Ee, Kürt'ü yiyemiyor. Sürünüyor. Ee, bir şey almıyor. <clears throat> Ama C T P'de kim varsa o götürüyor. Yani öyle değil. Eyalete göre verilecek. Kim kazanırsa kazansın. Ufak bir ayrıcalık belki verilecek. Ama adalet yine sağlanacak ki hükümetlerin değişmesiyle e, kaoslara girmeyin. Yani siyaset görünürde olacak gibi bir şey yani. Ufak tefek detaylarda işe yarayacak. Yani böylelikle eyalet sistemi bir eyalet diğer bir eyaletin hakkını çalamayacak.
Ya, e, ülkenin e, e, toplumların hakkını çalamayacak. Eyalete göre verirsen, kim olursa başta, kim olursa olsun eyalete göre dağılım yaparsan ve başka kriterler de bulunabilir zamanla, adaleti sağlayacaksın arkadaşım. Tamam mı? O zaman seçim kim ya? Tamam, A K P, iyi, C H P, iyi, okey, tamam. E, kim gelirse geçsin. Ee, senin eyaletinin karını engelleyemeyecek. Milletin cebine giremeyecek. Şu anda ama Erdoğan ne yapıyor? Herkesin A K P seçmeyenlerin cebine giriyor. Amerika'nın oyunuyla ya da yardımıyla, Amerika'nın da yardımıyla <clears throat> hayatı zorlaştırıyor. Evet, pahalılığın nedeni evet Amerika ve A K P. C H P seçtiniz diye yapıyor. Evet, gerçek bu. Hı hı. Ha, böyle yapamayacak işte. Müdahale edemeyecekler. Çünkü dolar, e, artık Amerika <clears throat> dolarla oynamayacak ya. Türkiye'ye kastetmeyecek artık. Evet. Türkiye yeni Amerika olmuş olacak çünkü. Kürdüsüyle, Türküsüyle, e, Alevisiyle. Evet. Yeni Amerika olacağız. Hı hı. Adalet getirilecek. E, dolar T L arasındaki fark da uçurulmayacak öyle. Uçurulursa o zaman sistemden çıkarsın. Ama öyle bir şey olmayacaktır bence. Çünkü Amerika'nın da işine gelmez Türkiye'yi kaybetmek. <clears throat> Ama Amerika'nın e, beni yok saydığını varsayarsak, İsa'yı, İsa zanneden Mehdi'yi daha doğrusu, yok saydığını varsayarsak, o zaman kuyunuzu kazacaktır tabii. E, Trump da ayrı bir Türkiye, Türkiye. Biden ayrı bir Türkiye. Böyle böl parçala yönet mantığı şeytani ve kötü niyetli bu yaklaşım devam ederse o zaman size de geriye tek bir şey kalıyor: Rusya ve Çin. Gerisini anlatsın Berna Laçin. <laughs> Espri yapıyorum. Hmm. Eski Türkiye'nin sanatçılarından bildiğim kadarıyla. Evet. Ee, iyi izlerdik. Sağ olsun. Tamam. Böyle uyumlu oldu diye dedim. Art bir niyet yok yani. <laughs> Rusya ve Çin. Sonra seyretsin Berna Laçin. <laughs> Türkiye nasıl uçuyor? <laughs> Tamam mı? Çünkü beşinci nesil uçan bile olacak. Rusya ve Çin'i arkana alırsan, yanına alırsan yani. Beşinci nesil uçan bile olacak. Bak Amerika ne yapıyor? Bölünmedin diye ya da Yunan'ı rahatsız edersin diye. F on altı bile bakımını bile yapmıyor. Niye? Seni düşman kabul ediyor ama. Ama Rusya için böyle yapmayacak. Atom da verecek, uçak da verecek. Çünkü sen onun neferi gibi olacaksın. Gardiyanı gibi olacaksın Amerika'ya karşı. Böyle bir formülden öğreneyim yani. <clears throat> Amerika çok pislik yaparsa Çok zorbalık ederse Rusya ve Çin'le birleşir zaman. Alternatif. Ne yapalım? Başka çare yok. Daha, e, daha çok Bruce, Bruce filmleri izleriz demek ki o zaman. <laughs> Bruce filmleri izleyip Amerika'ya karşı yapar. <laughs> E, ben de öyle büyüdüm işte. Bruce filmleriyle büyüdüm. Evet. <laughs> Yok güzel bir şey. Dini bir yana da yani adam gibi adam yani iyi dövüşüyordu. Kahraman yani sonuçta. Yani öyle anlatıldı filmlerde yani. Evet. Gerçek kahraman ee, Allah'ın adamıdır. Doğruyu anlatanlardır. Gerçek kahramanlar. Mehdilerdir. Adnan Oktar, ben. Ee, kim başka? Üçüncü kimdi ya? Yani üçüncü benim. <laughs> Sorry. Benden sonrası da Bağdat'ıydı. Rahmetli dedi. E, Gammaz'dandı. Anlattım hikaye işte. Ama yanlış bir savaş oldu. Bilmeden Erdoğan'ı ben sandı. Kafalar karıştı. Oo, kaos mu kaos. Ne diyeyim? E, ama cennete giden gider yani. Öyle alem eder, kalem eder gider ya. <laughs> Tamam mı? Ne diyeyim başka? Tamam. Konu bitti ya. Türkiye Amerika olacak ya. Başka yol yok. Başka bir şu an çözüm yok. Ama öyle olmazsa benim, benim bu planlarım, fikirlerim havada kalırsa, kimse dinlemezse o zaman geriye alternatif Rusya ve Çin kalıyor. Tamam Türk. Kürt sen de. Rusya ve Çin'le birleşin o zaman. Ee, Kur'an'da birleşin. Ee, Amerika'ya karşı elinizden geleni yapın o zaman. Çünkü Amerika deccal oluyor da. <laughs> Ama bilin yani. Meşhur deccal onlar. Dünyayı Matrix'e çevirecek olan onlar. Evet. Erdoğan'la neler yapıyor yaptılarsa daha beterini de yaparlar. Aşılar dayatırlar falan filan. Deccal onlar işte. Uyanık ol arkadaşım. Eğitim burada. Beni dinlersen korunabileceksin. Dinlenirsem, dikkate alınırsam yani. Göreceğiz. Çoğunluk deli sanıyor maalesef. <clears throat> Ama bu zamanla değişebilir. Değişecekmiş, öyle duyduk. iki bin yirmi beşte. Ee, o civarlarda. Noob geldi yine. <laughs> Karardı ortalık. <laughs> Hoşça kal. <laughs> Noob işi bunu bozuyorsun kerata ya. <laughs>